Bildiğimiz e, filmlerde gördüğümüz o izci kıyafetleri vardır. Onlar e, hala yani o şekilde var mı? Yani o şekilde mi gidiyorsunuz kamplara gittiğinizde?
İzci kıyafetleri var hala. Ee, yalnız eskiye göre değişiklik gösterdi. Kahverengi idi eski kıyafetler.
Hı.
Toprak rengi gömlek, kahverengi pantolon şeklindeydi.
Hı hı, hı hı.
Şimdi lacivert oldu. Lacivert pantolon, e, açık mavi gömlek. Fular zaten e, işte değişiyor. Katılan obaya göre, öbeğe göre ya da ekibe göre onların belirli renkleri var. Milli Eğitim'deyken biz okulun flamasının renklerinde seçiyorduk. Şimdi artık federasyona bağlı olduğumuz için öbeklerde sarı, obalarda yeşil, e, ekiplerde neydi liderim?
Bordo. Bordo renk.
Bordo. <laughs> Karıştırıyorum.
Hı hı.
Ekip çalıştırmadığım için hiç bilmiyorum.
Evet.
E, bordo renk fular kullanılıyor.
Ama
Onlar için bir onur yani onu taşımak.
e, herhalde öğrenciler o formayı giyince
Değişiyorlar.
Tabii ayrıcalık oluyor onlar için ya tabii.
değişiyorlar değil mi? Bir ayrıcalık değil mi?
Üniforma zaten yani e, her zaman deriz ya, üniformanın olduğu yerde disiplin, kural vardır.
Hı hı.
Yani e, tabii izcilikte bir disiplin olması gerekiyor zaten. Yani burada bir yani e, tatlı sert bir hava olması gerekiyor. Yoksa e, o çocuklarla o faaliyetleri yapmamız çok zorlaşır yani. E, orada kamp süresince belli kurallar var. O kuralları mutlaka, o kurallardan taviz vermemek gerekiyor. Lider olarak e, talimatlar var. Kamp talimatları var. Bunlar hep yayınlanmış. Yani, e, federasyonda da kamp talimatları var. Yani yönetmelikler, yani her türlü yapılacak faaliyetlerin e, adı konmuş. Bir kamp öncesi yapılacak işler, prosedür işte on beş gün önceden haber verilmesi gerekiyor. İzinlerin, onayların alınması gerekiyor. Veli izin belgelerinin alınması gerekiyor. Tabii gerçekten e, sorumluluk isteyen bir iş. Yani böyle ben hadi çocuklar bu hafta şuraya gidiyoruz, hadi gidelim diyemiyoruz. Yani bu mutlaka belli bir prosedür ve e, yani yönetmeliklerde ne gerekiyorsa onu yapmak zorundayız.
Hmm.
Yani bunları da tabii lider arkadaşlar bilinçlenmesi gerekiyor bu konularda. Biz lider eğitim çalışmaları da yapıyoruz aynı zamanda. Liderlerimizi yani e, kulübümüzdeki, derneğimizdeki veya e, diğer ildeki iller arasında bir eğitim çalışmaları da oluyor. Liderler arasında bu kaynaşmayı sağlıyoruz yani bu şekilde faaliyetlerimiz de oluyor. Bunun yanında işte kaldığımız yerden yine devam edelim. Bizim bu e, duyurular yapıldığı, izciler ant içtikten sonra artık kamp zamanı geliyor. Yani burada ne olacak?
Hı. İki aylık süreyi bitirmiş oldular artık o arada.
He. Burada tabii günübirlik önce bir e, ya kalmalı veya kalmasız da olabilir.
Değil mi?
Yani günübirlik çocuklarla bir yere gideceksiniz.
Hı.
Çocukları tanıyacaksınız. Onlar hangi hallerde nasıl davranıyor? Onları göz, iyi bir gözlemci olmamız gerekiyor. Yani o çocuklarla siz e, iki günlük, üç günlük, bir haftalık kamplarda bulunacağınız için yani onları iyi tanımamız, iyi analiz etmemiz gerekiyor.
Tabii bu artık e, ne olacak? Küçük, yani azar azar bir şeyi birden vermek pek e, doğru değil. Eğitimin zaten bu da e, biz böyle eğitimciyiz. Yani yavaş yavaş lezzet ala ala çocuk ne yapacak? Artık yukarıya doğru daha çok sevecek tabii.
Daha çok sevecek bunu.
İzciliği sevdirmenin yolları bunlar. Hı hı.
Pardon, bu kamp yaptığınız yerler öyle e, alelade yerler değil herhalde bildiğim kadarıyla. Yani özel kamp için uygun yerler, değil mi?
Ha, tabii, e, tabii biz yani e, kamp yerimiz Denizli'de işte dediğim iki yer vardı. Başta konuştuğumuz yerler. İl dışında da çok yerler var ama şimdi e, federasyonun da bazı yerleri var.
Hı hı.
Mesela İstanbul Ümraniye'de onlar e, Büyükşehir Belediye'nin büyük desteğini alıyorlar. Federasyon olarak da. Yani çok geniş bir alanı var İstanbul'da. Ümraniye. Ben geçen yaz gitmiştim orada uyum için. E, eğitimci lider, aynı zamanda ben eğitimci liderliğim de var. Lider eğitimcisiyim aynı zamanda.
Hı hı.
Tabii biz kurslardan sonra artık o şeyleri alıyoruz. Yani bizlerde şey vardır, e, tabiri, yani tahta kursu deriz biz ona.
Hı.
İki tahta, üç tahta. Yani o e, her bir tahtanın anlamı var. Yani o eğitimci liderdeki katı, şey, kıdemi belirliyor.
Hı.
Yani orada işte e, gittiğimizde gördüm. Gerçekten yani izcilik yapılacak bir yer. Yani ormanın içinde e, ve e, her türlü işte e, faaliyeti yapılabilecek uygun yerler. Bizler zaten yani doğayla baş başa.
İstanbul e,
Ümraniye'de böyle bir yer yapılmış federasyonun. Evet.
işte oradaki büyükşehir yardımcı olduğu için.
Hı hı. Destek, evet, evet.
Pekala, bu yardımdan söz açılmışken sizin böyle yardım almayı umduğunuz kurumlar var mı? Veya bizim belediyemizden olsun veya idarecilerden olsun?
Ya şimdi e, bizler tabii dernek tabii olarak bizler e, yani yeni yeni tabii artık Pamukkale İlçe Belediyesi, Merkez Efendi İlçe Belediyesi, ne bileyim Büyükşehir Belediyesi, tabii onlar e, bu yapılanma içinde e, bizler tabii çocuklarımız için uğraşıyoruz. Bizler her zaman desteğe, bizler e, önünü açacağız. E, o e, belediye başkanlarımızdan da büyük destek bekliyoruz. Yani bizler varız her zaman eğitim için.
Evet.
E, destek bekliyoruz tabii ki.
O zaman bu program arasında biz Esra Hanım'la sohbet ederken siz aklınıza böyle çok net bir şey, şunu istiyoruz diyebileceğiniz bir şey olursa onda
Ya kamp alanı bizim zaten en büyük şeyimiz kamp alanlarının çoğalması.
hmm.
Yani yap böyle e, biz mesela Pamukkale'de yüz öğrenciyle en fazla, hani çok kalabalık yetmiş beşti geçen, hani yani kapasite olarak mesela üç yüz kişiyle beş yüz kişiyle yan kamp alanlarıyla mesela öyle bir alanımız olsa bizim e, yani çok güzel olur.
Hı hı.
Yani bir anda üç yüz öğrenciyle kampını düşünsenize, yani orada e, yirmi lider başında üç yüz öğrenci, yani çok güzel bir kamp olur yani bu şekilde. Kamp alanları.
Yani ne kadar kalabalık oldu o kadar daha güzel oluyor.
Tabii tabii tabii. Kamp alanlarının olmasını istiyoruz yani bu şekilde. Sonra e, bunlar tabii e, çadır. Bizde zaten en önemli malzemeler çadır, uyku tulumu, mat. Bunlar Zaten öyle. Ya tesisten ziyade yani tesis destekli olacak mutlaka, hani tuvaleti, suyu onlar mutlaka olmazsa olmazlar da.
Hmm. Zaten pardon, bu kamp yerlerinde bu saydığınız şeyler var.
Var, var. Tabii kamp yerlerimizde var.
İhtiyaç giderilecek yerleri.
Evet, Can Kurtaran'da da var. Burada Pamukkale'deki tesisimizde de var. Yani Pamukkale'nin şu özelliği benim çok hoşuma gidiyordu. Yıllardan beri orada kamp yapıyoruz. Örneğin Çameli'den çocuklar, Çameli'de lider arkadaşım vardı. Ee, Ücrabi köyünde. Çocukları topladı. İzcilik liderliği kursunu yapmış. Oradan arkadaşımız geliyordu. Çameli'den. Daha belki köyden Çameli merkeze dahi inmemiş çocuk. Belki Denizli merkeze inmemiş çocuk. Pamukkale'yi hiç görmemiş.
Hı hı.
Getiriyor. İşte Tavas'tan geliyor, Çivril'den geliyor, Çal'dan geliyor. İşte Çal Akkent'ten izci öğrencilerimiz vardı bu sefer. Pamukkale'yi gö- görmeyen bir eminim var, mutlaka var yani. Gör, çünkü yani bizler bile kendimiz bile yani çok sık gitmiyoruz Pamukkale'ye.
Evet, doğru.
Yani onlar için büyük bir e, imkan, fırsat. Yani biz bunları yara, yani bunu önce oluyorsak yani büyük bir e, bu bile kazanım yani bizim için.
Doğru.
Şimdi hiç görmemiş Pamukkale'yi çocuk. Geliyor iki gün Pamukkale'nin kasabasının altına yakın zaten yürüyerek travertenlerden Pamukkale'ye çıkıyorsunuz. Oraları geziyor, görüyor. Laodike'yi gezip görüyor. Yani bunlar bir ilçe çocukların, ilçeden gelenler için büyük bir fırsat yani. Biz bu Pamukkale'yi o yüzden çok tercih ediyoruz yani kamp alanı olarak.
Doğru. Ee, anladığım kadarıyla kampları çok zevkli, eğlenceli geçiyor.
Evet.
Çok.
Ee, pekala müracaat etmek isteyen olursa yani size nasıl ulaşabilirler? Ee, telefon numaranız nedir veya web sayfanız var mı?
Şimdi e, tabii e, bizim bir e, Denizli İzci Der diye yazdıklarında e, Face'ten evet arkadaşlara o şekilde bir şeyimiz var.
Sanal. Face'ten.
Web sayfasını oluşturmadık daha.
Hı hı.
Yani daha yeni bir <laughs> kuruluş olduğu için bizim e, bir yıldır.
Tamam. Telefon numaramız, hangi numaradan ulaşabilirler onu bir söyleyelim.
Telefon numarası tabii verebilirim. Hı hı, tabii beş yüz otuz üç beş yüz elli sekiz doksan sıfır sekiz beş yüz otuz üç beş yüz elli sekiz doksan sıfır sekiz Derya Özcan.
Bir kere daha tekrar edelim hocam. Evet.
Ee, yani bu şekilde mailler, he, evet, derya lider et mynet nokta com'dan da mail atabilir arkadaş.
Arayanlara bir şekilde yardımcı olursunuz herhalde yani, değil mi?
Yani bu şekilde yapabilir.
Yani hiçbir aklınıza kalmasa herhangi bir arama motorundan.
Tabii tabii. Yani Milli Eğitim yani şöyle hı?
Denizli İzcileri Derneği dediği zaman çıkar mı hocam?
Denizli İzci Der olarak, Denizli kısaltılmış Denizli İzci Der olarak.
Denizli İzci Der.
Yani şöyle e, herhangi bir okula gitseler bile Milli Eğitim Müdürlüğü'ne müracaat etseler, ilçe Milli Eğitimler dahi onlara yardımcı olurlar. Biz çünkü ilçede Milli Eğitim bünyesinde çalıştığımız için herkes yani bize ulaş, ulaşabilirler.
Bir şekilde sizi bilir.
Her yoldan ulaşabilirler yani.
Hmm. Ee,